Sana ne?
Ben sana başka bir şeyden bahsediyorum.
Hayır, sana ne değil. Camide adam gidip gösteriş yapıyorsa sana ne olmaz. Onun Allah belasını versin.
Bak abi tepki ver abi. Tepki ver abi orada. Niye vermiyor?
Onu söylüyorum işte.
Sana ne? Sana ne?
Kar nasıl sana ne?
Bak ben sana bir şey. Bak abi.
Ulan camiye gidip insanları kurcalayıp insanları şey yapanın var ya.
Ya abi sen ya, ya bu adamı ben çekmeyin.
Bak o hayır adamın değil.
Abi.
Camiye gider namazını kılsın eyvallah ama resim, video çekip ben buyum.
Abi ama sen susmuyorsun ki abi ya. Sen susmuyorsun ki abi.
Ulan onu yapıyorlar arkadan da ipneler birbirini şey yapıyorlar. Ben sana bu kadar
Ya sana ne abi, sana ne?
Abi ona bakarsan, ona bakarsan.
anladım. Ha, bunu söyledim yani. Ha.
Ona bak. Kimse de beni asamaz.
Adam Erdoğan asılsın dersen alırlar evinden.
Nasıl?
Şimdi bak burada ne var biliyor musun?
Biraz önce birisi burada diyor ki Erdoğan asılması lazım dersen alırlar seni ev.
Kuralları aşarsan her yerde bu böyledir. Sen git ben
Sadece
Evinden alırlar.
Biden'ı
öyle değil.
Tehdit
Asılması
asacağım de seni
etmeyeceğim seni.
lazım falan olayı değil.
Dedi ama dedi burada.
Amerika'da da alırlar. Yani bu her yerde böyledir
Bu
Biden'a neler yapıyorlar?
yani.
gece onu alırlar bence.
Bırak yurt dışına söyleme
Yayınlasın alırlar onu.
Abi bak abi ben yurt dışını geçtim.
kardeşim ya. Orada neler söylüyorlar burası.
Biz başka bir şey konuşuyorduk
Bu ülke.
Sen çık Kılıçdaroğlu
arkadaşlar.
Bu ülke ben şimdi şurayı görüyorum.
burada tehdit et, alırlar seni evinden, merak etme.
Bazı insanlar da var. O da dikkatimi çekti. Bak yirmi sene önce mesela adam ne güzel yazmış. Başkaları beş altı tane örnek vermiş de bir tanesini sana ekonomiyle ilgili konuşuyorum ben. yirmi sene önce diyor düğüne gidiyorduk bilezik takıyorduk diyor. Şimdi bir tane delikanlı var mı bilezik takabilen düğüne gidip de? Ben erkeğim diye.
Doğru abi. Evet doğru.
Adam beş altı tane yazmış. Ben değil başkasından okudum.
Yo, yo, doğru doğru söylemiş.
Hatta bak dur dur.
Çok doğru söylemiş abi, haklı.
Dur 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 dur. Dur hatta dur. Böyle denk gelir de.
Haklı, doğru söylemiş. Yo, yo, doğru söylemiş. Gerek yok abi sen.
Resmini de çekti. Hayır hayır onu senin için değil.
Ha.
Sadece senin için değil.
Yani saldırarak konuşmadığı sürece herkese konuşabilirsin ya.
Burası var ya bak. Şu anda bu Bakırköy.
Saldırmaya gerek yok ki. Ben seni sevdiğimi sevmek zorunda mıyım?
dört senedir ilk defa geldim Bakırköy'e.
Sen benim sevdiğimi sevmek zorunda değilsin abi.
Abi önceki haline bakıyorum. Şimdiki hali resmen Araplaşmış.
Boş.
Ülke mahvolmuş Bakırköy. Taksim gibi olmuş. Taksim mahvoldu, Taksim gibi.
Biliyorum abi. Daha üç gün önce oradaydım. Üç gün önce oradaydım. Kardeşim bak her esmer Suriyeli değil. Şuna karıştırmayın.
Bak kardeşim bak bak. Ne diyor adam biliyor musun? Bak demiyor. Çok cahil bir halkız diyor. Tutturmuşlar yirmi yıl önce yokluk vardı diye bak. yirmi yıl önce düğünlerde bilezik takarlardı. yirmi yıl önce yemekte et vardı. Doğru, yirmi yıl önce organik yerdik her şeyi. yirmi yıl önce dinimizi daha severdik. Doğru.
Bu yapı yanlış abi.
Bak bak.
Dinimizle zaten ne alakası abi?
Neyi? yirmi yıl önce insanlarımız dinini gerçekten şu anda.
Hiç alakası yok abi. Yok abi. Yok, yok.
Tamam.
Ben buna katılmıyorum. Benim dinimi, yönetim mi değişti?
Bir dakika. Diyanet İşleri en basit son diyor ki baldız helal diyor. Kaynanan helal diyor. Ben senin ta ananı.
Kim diyor abi onu?
Heh.
Kim diyor abi onu? Açık çıkart abi.
Diyanet kendisi şey yaptı kardeşim.
Çıkart abi. Çıkart abi. Çıkart abi.
Kendi konuş.
Çıkart abi. Eğer çıkar.
Ya kardeşim bak internete gir kendi söylüyor.
Bak, burada hep beraber çıkalım Taksim'e protesto yapalım.
Kendi söylüyor.
Var mısın abi?
Millet tepki veriyor.
Tamam. Hadi çıkalım Taksim'e.
Bak bak bir müsaade edeyim.
Ha şurada protesto yapalım.
Millet tepki veriyor.
Bunu diyecek adam, bak bunu diyecek adam, bak bu Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayamaz abi.
Dönüş olmuyor. Ya diyor diyor. Ulan dokuz yaşında çocukla evlenmek helal dedi adam.
Abi çıkart. Abi.
Bunu da mı demedi?
Abi.
Dur dur.
Bak abi. Sen önce bana sorduğuma cevap ver.
Tamam sen bana.
Göster abi bana.
Bak sen ara sen ara sen buna.
O, o yazıyı bana gö- var mı kişi göster.
dokuz yaşındaki bir dakika.
Abi hayır bak bir dakika bir şey söyle bana abi.
dokuz yaşındaki çocukla evlenmek helal dedi.
Bak.
Sen buna da inanmıyor, inanmıyor musun?
Bak abi dokuz yaşındaki çocuklar evlenmek helal diye bir şey yok.
Bir dakika bunun cevabını ver. Adam altı yaşında menzil bilmem neyi kızını vermiş. otuz yaşında cezaevine attılar. Daha yeni. altı yaşında kız kendisi şikayetçi oldu diye büyümüş.
Tamam.
Ha.
Bu geneli kapsamaz.
Neyi geneli?
Bu böyle diye insanlar dinden soğuyan. Ben niye soğumuyorum dinden abi?
Sen dinden sen dinden soğutuyorlar kardeşim.
Sen niye soğumuyorsun dininden abi? Sen niye soğumuyorsun? Ya niye soğumuyorsun?
Cuma namazına git.
Din...
Cuma, önceden cumada yer bulamıyorduk. Elimize karton gö. Şu anda öyle bir şey yok.
Bir şey söyle.
Suriyeli diyorsun din kardeşlerimiz camide yok anasını satayım.
Bir şey, bir şey söyle, bir şey söyleyeyim abi bak.
Heh.
Herkes dini kendine. İnsan inanır inanmaz. Deist olur, zeist olur.
Sen buna inanıyor musun herkesin dininin ki?
Her ne?
O senin dediğin eskidendi.
Bak bir dakika abi, bir
Şimdi
Nasıl eskiden ya?
dakika.
insanlar ayırt, ayırt ediyorlar.
Abi, abi kim abi sen camiye girdin sağa sola mı ayırıyor seni ya?
Ayırt ediyorlar. Adam camiye gidiyor resim, video çekiyor. Bu mu din? Din böyle mi?
Abi bak o onun kendi
Çeker, niye çekmesin?
He?
Neden?
ahlaksızlığı ya.
Abi namazda bak, namazda Recep Tayyip
Çekmek caiz değil.
Camide resim çekilir mi ya?
Erdoğan geldiği zaman adamlar namaz
He?
Çeker ne var bunda?
ortasında ayağa
Video
Namaz ortasında
kalkıyorlar.
götürüyor gösteriş için.
kalkmaz. Bir kere Recep Tayyip Erdoğan namaz ortasında camiye
Din nedir biliyor
Bırak da onunla
girmez.
musun?
Allah arasında. Allah hesap verir.
Yanlış konuşuyorsun.
Bak
Öyle bir şey.
Günahsa, mekrumsa,
ağzınla onu söylüyorsun, öbür taraftan öbürünü destekliyor.
Abi bir şey söyleyeyim sana. Özür dilerim.
mekrumsa Allah hesap verecek.
Söylediğin uymuyor.
Senin söylediğine
Öyle değil değil.
Saklı yaparsın ibadet.
cevap vereyim mi? Sen cevap istedin ya. Ben sana cevap vereyim mi? Bak gideceğim, çok az vaktim kaldı.
Sen boş konuş.
Sen nerelisin?
Çocuğu al.
Ben nereli olduğum önemli mi?
Çocuğu alacağım kreşten.
Sen var ya önemli. Sen bu Türkiye'li değilsin, ben sana söyleyeyim.
Sakin. Ben ben bir şey söyleyeyim.
Yüzde doksan.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben izah bir saniye bir dakika dur.
Heh.
Ben iki dakika dinle ama tamam mı bak.
Dinliyorum. Sen Türkiye'li değilsin.
Bir saniye dinle.
Sen Arapsın.
Bir dakika dinle beni.
Yani İran olabilir, başka yer
Beni dinle. Beni dinle ama
Abi
olabilir. Ben
beni
niye öyle ama bak
insanın konuşmasından
bir saniye.
niye böyle yaftalıyorsun
tipinden anlarım.
Bir dakika beni dinleyecek.
abi?
Bir dakika, bir dakika beni bir saniye.
Ama bak biz az önce bunun yüzünden tartıştık zaten.
Bir dakika beni dinlesin.
Az önceki abi de böyle yaftaladı abi.
Bir dakika abi, bir, bir dakika beni dinlesin.
Ben dayanamadım, durdum.
Yaptı değil. Hayır.
Ya bir dakika, bir dakika ben dinlesin abi.
Şimdi ben sorduğuna cevap vereceğim. Çok özür abi.
Bir dakika ben ben kim olduğumu söyleyeyim.
Öz, affı. Vallahi gideceğim, gideceğim.
Ben kim olduğumu söyleyeyim bir saniye.
Söyle abi.
Ben kimim biliyor musun?
Söyle abi.
Nereliyim biliyor musun? Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin Kürt onurlu, şerefli bir vatandaşıyım.
O şekilde ben sana inanmıyorum.
Ben ben bayrağımla onur duyan,
Niye inanmıyorsun abi?
Senin konuşma tarzı.
Sen neresi?
vatanımla şeref duyan, şehit veren bir onurlu
Ermeni misin abi sen? Seni biz böyle mi görelim? Ona bakarsan var abi.
Bak ben annem
Ona
vatandaşım ben.
Sinoplu, babam
bakarsan abi bir,
Senin gibi belki
Tokatlı, doğma büyüme İstanbulluyum.
bir milyon bir.
göçmen değilim ben senin gibi.
Şurada İstiklal Marşı okusan dururum, tüylerim diken diken
Senin kökenin nereye dayandı belki belli
Ben dedemden
olur.
değildir.
Ben böyle ne?
babadan ben de Fatihliyim.
Benim kökenim belli. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin Kürt vatandaşıyım, Karslıyım.
Senin mi kötü?
bin dokuz yüz altmış altı doğumlu Kars'tan doğmuşum, öyle mi?
Sen Karslı'ya da benzemiyorsun. Yemin ediyorum
Ya
Ya bir şey, bir şey söyleyeceğim.
benzemiyorsun.
ben senin
Senin sorduğuna
Vallahi benzemiyorsun.
nereli olduğunda şüphe duydum.
cevap. Bak abi.
Bence sen de mültecisin.
Al benim kimliğim burada anasını satayım. Bak kimliğim burada benim oğlum.
Abi. Sen kimliğini bırak, ben senin deden
Abi.
Bizim saklımız yok.
kimliğini merak ettim.
Abi.
Sen insanları kimliğiyle
Sen bir soru sordun ya bana.
Bak,
Ben sana
ayrıştıran birisin.
bak burada bak bak Türkiye
cevabını vereyim.
Sen kimliği bak, sen insanları kimliğine ayrıştıran bir
Cumhuriyeti. Bak bak. Heh.
Bak abi. Bu
zihniyetsin.
Sen hayır ben neden
kimliği taşıyan adam
Irkçısın sen, ırkçı,
dedim onu biliyor musun?
ırkçılık yapamaz.
Bir dakika.
ırkçı. Bak, ırkçısın
Onu niye?
Irkçılık yapamaz.
sen. Sadece ırkçısın sen.
Bak abi o da yapamaz. Bu kimliği
Ben sana onu söylüyorum.
Ben onu niye dedim?
taşıyan hiç kimse ırkçılık yapamaz
Neden dedin?
Ya, şundan
kardeşim.
Neden dedin?
bir dakika.
Bak.
İbadet kardeşim,
Kardeşim
İbadet.
ibadet gösterişe
ona bakarsan Ermenisi
Sana ne milletin
kullanılmaz.
Rumunda da
ibadeti ya?
Gö ha, ben
var o kimlik, Yahudisinde de var o
Sana ne milletin ibadeti?
de onu diyorum.
kimlik.
Gösteriş.
Sen yapıyor musun?
O kimlik hepsinde var kardeşim.
Sen ibadetini gizli yapıyor musun?
O adamlar da
Ha ya onu diyorum sana.
Bitti. Bitti.
Camide gidip resim çektirmek ibadet değil.
Arkadaş ben gö ben gösterişi yapacağım, sen gizli yap. Sana ne?
sen herkesi Türk mü zannediyorsun etrafında ya?
Sana ne?
Ben sana başka bir şeyden bahsediyorum.
Hayır sana ne değil. Camide adam gidip gösteriş yapıyorsa o sana ne olmaz.
Ya
Onun
Bak abi
arkadaşım
Allah
tepki ver abi.
onun işi,
Tepki ver abi
belasını versin.
onun işi sana ne?
orada, niye vermiyorsun?
Onu söylüyorum işte.
Sana ne? Sana ne?
Kar nasıl sana ne?
Bak ben sana bir şey.
Abi seni bağlar mı?
Bak abi.
Ulan camiye gidip insanları kurcalayıp insanları şey yapanın var ya.
Ya abi sen ya bu, ya bu adam beni çekmeyin Allah aşkına.
Bak o hayır adamın değil.
Abi.
Camiye
Beni bu adamla
Abi
gider namazını kılarsın
konuşturmayın.
ama sen susmuyorsun ki abi ya.
eyvallah ama resim, video çekip ben buyum.
Sen susmuyorsun ki abi.
Ulan onu yapıyorlar arkadan da ipneler birbirini şey yapıyorlar. Ben sana bu kadar.
Ya sana ne abi, sana ne?
Abi ona bakarsan, ona bakarsan.
Anladın? Ha, bunu söyledim yani.
Bir dakika, bir dakika.
Ha.
Ona bakarsan bak ben kırk dört yaşındayım.
Ha. Orada öyle yapıyor kaç tanesi de çıktı.
Sana bağlar mı?
Bak bak ben kırk dört yaşındayım. Sen benden daha iyi bilirsin, gel.
Sana bağlamıyor işte, sana onu diyorum.
Biz eskiden bak bak.
İnsanları dinden
İnsanın özel,
Abi
soğutuyorlar onu diyorum
insanın özel
bak bak.
sana, sana bağlamayacak.
Biz eskiden bak biz eskiden
yaşantısı, hayatı seni dinler.